Sizlerle beraber videomuzla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber şans bloğu yarışı yapacağız kuzenimle beraber. Şimdi başlatacağım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yine sarıdan geldim. Sarı. Allah. Allah, iskelet bana vuruyor. Ben geçeceğim kuzenime. Sonra savaş yapacağız kuzenimle. Allah, slime blok blok, hayır. Allah. Arkadaşlar çok vuruyor iskelet ya. Aa, portal çıktı. Çok şanslı kuzenim. Ah. Hayır. Ah. Ölüyorum. Allah. Öleceğim. Öldüm. Arkadaşlar yandık. Bu sefer yandık. Şöyle geleyim bari. Şöyle kazayım da belki güzel bir şey. Bana hep kötü şeyler geliyor. Nedense. Kaç kaç. Kırmayı bırak kaç. Altın elma yiyeyim dedim. Öldüm. Uf. Yanıyorum. Tamam, şöyle geldim. Ay yine öldüm sandım ya. Allah! Kaç! Şunu giyeyim bari. Kuzenimden öndeyim herhalde. Benim parkurum çok iyi değil arkadaşlar ya. Ya bak kim bana ok atıyor? Kuzenim falan atıyorsa söyleyin yorumlara. Onlar, ondan intikamımı alırım. Dur şurada buz kırayım da. Bak yine. Yok, kuzenime, kuzenimin günahını aldım. Hayır. Bulama ya. Allah. Uf. Öleceğim herhalde. Zıplaya zıplaya gidiyorum da o şey yapamaz. Tutturamaz. Evet. Allah. Bak ben parkurlarda çok iyi değilim arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Allah, zıplaya bak, zıpladığımda işe yarıyor.
O, o bana bir şey yapacak ama hadi bakalım. Ya arkadaşlar benim şansım yok bu videoda. Like atarsanız çok sevinirim. Bu, vid- bu kanalı yeni açtım, adım Ege yirmi yedi ya da Ege yüz otuz bir. Oraya yazarsanız YouTube'a çıkar. Abone olmayı unutmayın. Yeni açtım kanalı. Sizin için video çekiyorum. Allah, parkurum çok iyi değil arkadaşlar benim. Bu altın elma nerede? Soruları da alayım. Belki güzel bir şey gelir. Allah. Bakın benim hiç şansım yok. Abone olursanız ve like atarsanız belki şansım gelir. Like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. <coughs> Asla asla çekiyorum videoyu. Bak. Ben niye hep ölüyorum? Benim parkurum kötü oldu. Allah. Evet, evet ya sabır diliyoruz. Allah'tan sabır diliyoruz. Allah. Ah, ah. Neyse en azından buradan belki ok atamaz. Benim hiç şansım yok ki bu videoda. Ha, bu da oradan nasıl atmayı beceriyor? Arkası dönük. Ben şöyle gideyim. Ya bu iskeletler var ya. Kuzeninden çıktı, kuzeninden çıkıyor, bana vuruyor. Var. Bıktım ya. Arkadaşlar kuzenim falan bana troll yapıyorsa görürseniz falan bana yorumlarda yazın. Tamam mı? Ve zıplayıyorum, bana bak vuramıyorlar. İnşallah. Uf, bak bu iskeletleri var ya. Ya sabır ya. Arkadaşlar bir like atın ya. Allah. Ah. Uf.
Arkadaşlar bu benim videoda hayat hiç şansım yok ya. Kuzenim, kuzenim nerelere kadar gidiyor. Üf ya sabır, Allah'tan sabır diliyorum, diliyorum ya Rabbi. Ay konuşamadım ya, o kadar şey. Böyle ölmemeye çalışıyorum çünkü güzel eşya falan geliyor. Kuzenimle sonra kapışacağız. Takas takas. Neyle satıyorsun? Uf, arı geldi. Ama ben blokları kırmayayım en iyisi. Uf. Bak harbiden bu benim videoda şansım yok arkadaşlar. Belki güzel bir şey çıkar. Çıkmaz. Lan hayvanın ne suçu vardı size? Ya da benim. Ah geçtim. Geçtim. Allah elmas geldi. Hayır yine mi? Uf yeter ya. Şunları toplayayım da. İskeletleri hiç sevmiyorum. Ah! Yine buradan gideceğiz herhalde. Bu ses, bu ses bir şeyden geliyor yani. Ben geçiyor mu mavi falan. Benim şey, benim güzel eşya yapmam lazım. Benim parkurum hiç değil ya ama. Allah. Allah. <laughs> Yeter ya. Hiçbir şey öldüremedim ve bir şey kazanamadım. Kuzenimle savaş yaptığımızda ben ne yapacağım? Allah yandık. <laughs> Yeter ya, vurmayın artık. Arkadaşlar bak like atmıyor musunuz? Bakın hiç şans gelmiyor. Oh sandım.
Oha. Ya sabır ya sabır ya sabır. Lan oyunum kasıyor. Hayır lan güzel şey al. Arkamda bir şey. Ay. Oha. Oha harbiden zombi kaç sen de öleceksin yoksa. Kaç tane zombi var lan üstünde? Kaç göremiyorum ki. Üç, dört. Dört tane yok artık. La kaç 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 kaç. Vurma artık. Ya yeter ya. Yeter ya. Uf, bak şu zombiler şey yapıyor. Yine oldu. Yerim. Lan kuzenim. Ah ah. Kuzenim nasıl geçiyor ya? Deve bak orada oturuyorsun ama birazdan bedduan okunabilir. Ya sabır ya sabır ya. Lan gidemiyorum ha. Şunları kırmama, kırmayacağım yoksa bu iskeletler beni kırdığımda zaten iskeletler beni öldürecek ve eşyalarımı kaybedeceğim. Oha. Allah ölüyorum. Ölmeyeyim ya artık. Yeter ya. Aklıma bir şey geldi. Aa, elmas blok. Ah. Ya şanslı bir şey gelsin be. Oh, tamam kalkan geldi. Hayır. Hayır ya. Bari güzel bir şey bulayım da kuzenimi öldürürken işe yarasın. Lan kör oldu. Bir şey göremiyor. Lan adamın kalkanı var. Ah. Öldüm, kaybettim. Buna basınca ne işe yarıyor? Ana. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Hoşça kalın.